Çekelim para. Takalım kartı. Dur şimdi. Dur şimdi. Şifreyi göstermeyelim. Tamam. Baba buna bas. Bas bir de ona. Abi üsttekine bas. Bas bas basamadım. Tamam. Şimdi buraya bas. Bas abuna da.
Bir de yeşile.
Bas abuna. Tamam. Para şimdi gelecek canlı. Canlı gelsin.
Ama kokuş kokuş.
Onun parayı bitireceğiz. He, parayı bitireceğiz.
İndir.
Vur sakala onu şimdi. Ona gösterdim mi onu?
Ha.
Aa, aa. Nereye gidiyor? He? Göster ona parayı, göster. Aa, para gitti. Ha, gitti. Çekelim mi daha? He? Çekeceğim mi? Çekelim.
On on gidiyor sana.
Gitti.
Gitti, gel. Abone bas. Abone bas. Abone bas. Abone bas. Abone bas şimdi. Abone bas baba. Bas alttakine, alttakine. Ha. Tamam. Abi en üsttekine bas. Abone abone bak burada var ya. Ha. Şimdi buraya yaz.
Vay.
Bir daha buna bas. Basmadın ama. Ha, ya bu yeşile bas. Şimdi bekle, geliyor.
Oh geliyor.
Çok öyle çok.
Geliyor paralar.
Oo.
Baba bu hep para veriyor. He?
Niye gidelim?
Hep para veriyor oğlum bu.
Sen ha buradan bir yere gitme daha.
Ha ona göster, paralar gitti de.
Ha. Ana bunu.
Vur cama da göster ona, de ona. Cama vur da de ona.
Ha. Ben sikeyim telefonu ne konuşuyorsun abi? Ha. Ne ne?
Ee, bak hep paralar dolu.
Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun? Ben de seni arıyorum sabahtan beri.
Paralar gitti.